Merhaba arkadaşlar, Bir Zamanlar Çukurova dizisi için hazırlamış olduğum yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu 65. bölüm fragman değerlendirmesi. Her ne kadar 64. bölümü izlememiş olsak da arkadaşlar 65. bölümde olabilecek ihtimalleri sizler için açıklamaya çalışacağım. Ama açıklamaya geçmeden önce arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Henüz kanala abone olmamış olan dostlar için söylüyorum. Videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Lütfen kanala abone olarak desteklerinizi esirgemeyin. Çünkü bu tür videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken tek şey videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olmanız. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmamanız. Bildiri butonunuz açık olursa bu tür dizilerden daha erken haberdar olabileceksiniz arkadaşlar. Sırasıyla öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açaraktan paylaşılacak videolardan haberdar olabiliyoruz. Bu arada videonun altında açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerimiz sizleri bekliyor. Oradaki linklere, HTTP adreslerini tıklayarak bizlere erişim sağlayabilir, takip edebilir, abone olabilirsiniz adreslerimize. Yapmanız gereken tek şey videonun açıklamalar kısmında ki Instagram, Facebook, Twitter adreslerimizi takip etmek, abone olmak, bizlere erişim sağlamak. Ayrıca arkadaşlar videonun başında sizlere bir anket sorusu soracağım. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten Yılmaz'la Züleyha'nın kavuşmasına inanıyor musunuz bu sezon? İnananlar beğensin. Hayır kavuşamayacaklar diyenler yorumlasın. Farklı bir fikrim var diyenler yazsın. Aslında 64. bölüm ve 65. bölümdeki gerçekleşecek olaylar ikisinin kavuşmasına çanak tutuyor arkadaşlar. Yani kavuşmalarını engelleyecek hiçbir neden yok. Tabii ki yönetmen fikir değiştirmezse. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kavuşacak mı? Kavuşacaksa diyenler beğensin. Kavuşmayacaklar diyenler yorumlasın. Farklı görüş olanlar yazsın. Evet arkadaşlar, videomuzun konusuna geçecek olursak her ne kadar 65. bölüm konusuna değinecek olursam aslında 64. bölümün yanıtlarını içerecek 65. bölüm. Yani çünkü sonuçta Züleyha'nın hayatına kastediliyor ve tabii ki Behice'nin üstün planları sayesinde Müjgan tam da Züleyha'yı öldürmek üzereyken büyük olasılık arkadaşlar Züleyha'nın ölümünü görmeyeceğiz. Çünkü Züleyha'nın ölmesi demek dizinin finali oynaması demek. Yönetmen bu diziyi bitirmeyeceğine göre elbette ki Züleyha yaşayacak. Ama yaşadığı için Müjgan konusunu her ne kadar bilse de, yani hayatına kastedenin Müjgan olduğunu bilse de aslında Hünkar Hanım tarafından susturulacak. Çünkü Yılmaz'ın Müjgan'ın Züleyha'nın hayatına kastetmeye çalıştığını öğrenmesini istemeyecek. Yani öğrenirse ne mi olur? Tabii ki çoktan Müjgan'dan vazgeçmiş olan Yılmaz tamamıyla vazgeçecek ve vazgeçmesi için bir nedeni, bir gerekçesi olacak. Ve elbette arkadaşlar Hünkar Hanım bunu istemez. Çünkü sonuçta Baştan beri Hünkar Hanım'ın tek amacı var. Züleyha ile Yılmaz'ın kavuşmasını engellemek, önüne geçmek ve şu an her ne kadar oğlu Züleyha'dan vazgeçmişse de Hünkar Hanım vazgeçme çabasında değil. Çünkü vazgeçerse sonuçta Adnan'ın babası olduğunu öğrenecek olan Yılmaz elbette ki Züleyha'yı bu saatten sonra kimseye yar etmez ve hatta Leyla'yı bile ellerinden alma olasılığı var ve Hünkar Hanım bu öngörüleri gördüğü için yani ısrarla Züleyha ile Yılmaz'ın bir araya gelmemesi için hatta cezaevinden kurtardı. Cezaevinden kurtarmasının gerekçesi de aslında Yılmaz'la arada sırada da parmaklar arasından görüşmesinin önüne geçmekti ve aynı zamanda cezaevinden çıktığı gibi Züleyha'yı konağa aldı. Her ne kadar Demir onu hizmetçi olarak da konakta barındırsa aslında Züleyha'nın tek amacı, yani hizmetçiliği yapmasının tek sebebi elbette ki çocuklarına kavuşma umudu. Bu umudunu yitirirse ne olur? Tabii ki Yılmaz'a ister istemez meyleder ve Hünkar Hanım bunları gördüğü için, yani her ne kadar Müjgan Züleyha'yı öldürmeye çalışsa da ve Züleyha bunu haykırmaya çalışsa da Hünkar Hanım bunun yayılmaması için elinden gelen çabayı gösterecek ama Müjgan'ı yönlendirenin Behice olduğunu bildiği için daha önce Behice'nin kendisini tehdit ve şantaj etmesi sebebiyle özellikle Adnan konusunda ve Behice hakkında araştırmış olduğu belgeler ve delillerle Behice'yi parmaklar arasında gönderecek. Ve Behice yani yılanın başından kurtulduğu zaman Müjgan'ın da uslanacağını ve Müjgan'la Yılmaz'ın yuvasının devamı demek, yani Hünkar Hanım oğlu tabii ki torunları rahat edecek ve bundan dolayı da ısrarla Hünkar Hanım bunun Yılmaz'a duymaması için özellikle Züleyha'yı baskı altına alacak ve tabii ki Yılmaz bu olan bitenden habersiz olacak. Ama Behice cezaevine girdiği zaman, yani çünkü Hünkar Hanım'ın elinde bazı belgeler, deliller var ve adamı hala araştırıyor. Yani Behice'nin gerçekten kötü bir geçmişini ortaya çıkaracak ve bu kötü yapmış olduğu hatalar, suç hatalarını, belgeleri mahkemeye sunulduğu zaman Behice cezaevine girmiş olacak ve cezaevindeki çaresiz ve sürekli insanların sırtından kene gibi geçinmeye çalışan Behice elindeki bütün gücünü kaybedecek. Özellikle Yılmaz ve Feykeli bu olan bitenden haberdar olduğu zaman Behice'nin üstündeki ellerini çekecekler. Çünkü düne kadar Müjgan için katlanıyorlardı ama Behice'nin deşifre olacak olan kötü geçmişi, yani bir nevi Yılmaz'la Feykeli Behice'den nefret ettirirken aynı zamanda Behice'nin çaresizliği Müjgan'ın daha çok cezalandırmaya çalışacak. Yani özellikle Müjgan'ı şantaj etmeye çalışacak. Özellikle Yılmaz'ın bilmediği, Züleyha'nın hayatına kasteden Müjgan olduğunu bilmeyen Yılmaz'ı sürekli söyleyeceğini dile getirerek de Müjgan'ı yeniden kullanmaya devam edecek cezaevinin parmaklar arkasında. Ve Müjgan da özellikle Yılmaz'ın duymaması için çaba gösterecek. Çünkü sonuçta Hünkar Hanım da duymaması için çaba gösteriyor. Züleyha'yı da bu şekil tabii ki telkin etmiş ve Müjgan da sadece halasından duyma olasılığı olan Yılmaz için, yani duymaması için özellikle halasının isteklerini yerine getirecek. Çünkü kendisi de biliyor Yılmaz'ın özellikle karısının eski sevgilisinin hayatına kastettiğini öğrenmesi demek zaten Müjgan'la aralarında hiçbir bağ yok ve bu bağ tamamen bitecek ve bitmemesi için Müjgan tabii ki halasının isteklerini isteksiz de olsa cezaevinde olsa bile yerine getirmeye çalışacak. Ve bu süre zarfında arkadaşlar aslında Yılmaz olan bitenden habersiz olacak. Çünkü haberi olduğu zaman bitmiş olan evliliği tamamıyla bitecek ve bitmemesi için tabii ki Yılmaz bilmeyecek. Nasıl ki Adnan'ın babası olduğunu bilmiyorsa ve yönetmen ısrarla bunu her seferinde kullanıyorsa ve ne bu sezon ne de başka bir sezon Yılmaz'ın öğrenmesini sağlamayacak. Çünkü Yılmaz Adnan'ın babası olduğunu öğrendiği an tabii ki dizinin artık final sahnesini çekmesi gerektiği bir andır. Sonuçta hiçbir şekilde Yılmaz çocuğunu Demir'in yanında barındırmaz ve barındırmadığı zaman tabii ki Züleyha zaten Yılmaz'a baştan beri aşık ve oğlunu da öğrendiği zaman Züleyha Leyla'dan vazgeçme olasılığı olabilir. Aslında Yılmaz'la birlikte bir yaşantıyı sağlayabilir ve hatta Leyla için de mücadele edebilir. Yani bu sefer de dizinin rengi, konusu çok değişecek. Tabi dizi finali mi oynar yoksa o şekilde devam mı eder? Artık herhalde yalan rüzgarı gibi devam etmeye devam eder gibi görünüyor. Evet arkadaşlar. Şayet 64. bölüm yayınlansa 65. bölümde bizi bekleyen olaylar bunlar. Yani Züleyha'nın ölmediği gibi, Behice'nin cezaevine girme olasılığı gibi ve aynı zamanda Yılmaz'la Müjgan'ın evlilikleri zor belada olsa devam edecek ve Züleyha da çocukları için Demir Yaman'ın hizmetçiliğini de yapmaya devam edecek ve Hünkar Hanım da özellikle Züleyha ile Yılmaz'ın kavuşmaması için elinden gelen çabayı gösterecek. Bu şekilde 65. bölüm normal akışa kavuşan bir 65. bölüm bizleri bekleyecek. Yani bu kadar maceradan, bu kadar heyecandan sonra yönetmen yavaş yavaş diziyi sakin bir kıvamına getirecek gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, bu dizi ve farklı diziler hakkında haberdar olmak istiyorsanız, hala abone olmadıysanız kanala yapmanız gereken tek şey videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Lütfen abonelik butonuna tıklayarak abone olun. Abone olduktan sonra bildiri butonumuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonumuz açık olursa daha sonra paylaşacağım videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz. Bu arada videonun altındaki açıklamalar kısmında sizleri bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adreslerimize ait HTTP linkleri mevcut. Onlara tıklayıp abone olabilir, bizleri takip edebilir, bizlere ulaşabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey videonun altındaki açıklamalar kısmını açarak oradaki adreslerden Facebook, Twitter, Instagram HTTP adreslerini tıklayarak bizlere erişim sağlayabilirsiniz. Ayrıca anket sorumu yeniliyorum. Gerçekten bu sezon Yılmaz'la Züleyha'nın kavuşacağına inananlar var mı aramızda? Aslında yönetmen bir çılgınlık yapıp kavuşturabilirdi. Kavuşacaklar diyenler beğensin, kavuşmaz diyenler yorumlasın, farklı bir görüşüm var diyenler yazsın. Sizce gerçekten kavuşma olasılıkları var mı yok mu? Var diyenler beğeniyor, yok diyenler yorumluyor. Farklı görüş varsa yazabilirsiniz. Arkadaşlar videonun sonunda da iki adet birbirinden değerli YouTube kanalımın logosu mevcut. Her iki logoya tıklayıp abone olabilirsiniz. Altlarında duran sıradaki videomu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, mutlu kalın. Ama gözünüz kulağınız bende olsun. Her an sizler için yeni paylaşımlarım gelebilir. Esen kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın dostlar.